altı Şubat'ta meydana gelen deprem sonrası birçok vatandaş araçlarında kalırken bu süreçte araçların ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladı.
Asrın felaketi olarak adlandırılan depremler sonrası şehrimize biliyorsunuz ciddi enkazlar var. Elbette ki bu enkazlar zaman zaman rüzgarın etkisiyle ciddi bir toz bulutuna dönüşüyor. Bu kapsamda tabii yıkamacıların ise şu anlarda ciddi bir yoğunluğu var. Özellikle yaz aylarının geldiği şu günlerde vatandaşlarımız mutlak surette araçlarını temizlemeye çalışıyorlar ve biraz daha titiz binmeye çalışıyorlar. Elbette bu süreç zarfında tabii vatandaşlarımız, bizler de dahil olmak üzere araçlarımızda kaldık. Araçlarımız gerçekten bu süreçte ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık. Vatandaşlarımız da bu süreçten kaynaklı olarak biraz daha araçlarına özen göstermeye başladılar ve yıkamacılar da şimdilerde bir yoğunluk oluşturmaya başladılar.
Yaşanan yıkımlar ve enkaz kaldırma çalışmaları sürecinde oluşan toz tabakası araçlarda yoğun bir kirlilik oluştururken yaz aylarının da gelmesiyle birlikte yıkamacılarda yoğunluk yaşanıyor.
Şehrimizdeki deprem bayağı e, ortalığı pislediği için toz bulutları var. E, araçlarımız hepsi kirleniyor. E, bundan ötürü e, müşterilerimiz e, temizletmek için müracaat ediyorlar. Yoğunluk var. Araçlarında kaldıkları için insanlar deprem boyunca e, araçların kıymetlerini bilgisayara daha anladılar. E, temiz kullanmaya daha gayret gösteriyorlar. Yoğunluk bu sebepten dolayı devam ediyor.
Yaz aylarının gelmesi ve enkaz kaldırma çalışmalarındaki ortaya çıkan toz bulutuyla birlikte talebin arttığını söyleyen işletmeci Mustafa Topözlü, vatandaşlara daha hızlı hizmet vermek adına randevu ile işlemlerini gerçekleştirdiklerini söyledi.
Randevulu şekilde çalışıyoruz. E, iç dış da oluyor, V I P yıkamamız da oluyor genelde. Ortalama olaraktan yirmi yirmi beş arası araç kabul edebiliyoruz. Çünkü araçlar hem kirli hem de biraz detaylı yaptığımız için süre uzayabiliyor. Onun için çok fazla araç yıkayamıyoruz aslında ama müşteriyi memnun etmeye çalışıyoruz. Evet, araçlar e, deprem öncesine göre bayağı bir e, kirli durumda geliyor. E, hem bizim süre olaraktan uzatıyor hem de arabaların temizlenmediği zaman arabaların iç aksamlarında ömür kısalmasına da gidebiliyor bazı bölümler.